Herkese merhaba. Bu videoda Megane 2 aracımızda yaşadığımız bir bobin arızasından bahsetmek istiyorum. K4M kodlu motora sahip Megane 2'lerin çok sık bobin bozduğu bilinir. Hatta aracımızın bagajında da iki tane yedek bobin sürekli durur. Buraya kadar her şey zaten bilinen bir durum. Belki bunun üzerine onlarca videoda vardır. Fakat bu sefer yaşadığımız sorunda bobinler arıza yapmasına rağmen herhangi bir arıza kaydının olmaması elimizdeki ölçü aletleriyle sorunu çözmemize sebep oldu. Seyir esnasında araç bir anda çekişten düştü. Motor sarsıntılı ve hırıltılı çalışmaya başladı. Fakat motor stop etmiyor ve ekranda enjeksiyon kontrol ettirin arızası vermiyordu. Pyron ile araca bağlandım ki biliyorsunuz Pyron klip veri tabanını kullanıyor. Herhangi bir arıza kaydı göremedim. Daha sonra klip ile de aracı kontrol ettiğimde yine arıza kaydı çıkmıyordu. Biz de sorunun ilk etapta ateşleme sisteminden kaynaklandığını düşünüp bobinleri ve bujileri kontrol etmeye başladık. Arızalı bobinin tespitini göstermeden önce bobin arızasında motorun nasıl çalıştığını göstermek istiyorum. Bobin arızasında motor bu şekilde çalışıyor. Şimdi bobinlere erişmek için motorun üst muhafaza kapağını çıkartıyorum. Araç sık sık bobin bozduğundan dolayı şu an burada 3 farklı markada bobin var. Soldan sayacak olursak birincide ve dördüncüde Bitron marka, ikincide Valeo, üçüncüde ise Beru marka bobin takılı. Bobinlerin soketini çıkartıp 10 mm anahtar ile bobin civatalarını da çıkartıp bobinleri dışarıya alıyoruz. Yaptığım kontrollerde Beru ve Valeo marka bobinlerin sekonder çıkışlarında çok yüksek omajlar ölçtüm. Sağlam bobinin sekonder çıkışı, yani bujiye temas eden yüzeydeki direnç 6-7 kilo ohm arasındayken bozuk bobinlerde bu değer 750 kilo ohm'un üzerindeydi. Primer sargılarda sorun olmaması, bujilerin de yarım yamalak da olsa ateşlemiş olması arıza kaydı oluşumunu engellemiş olmalı. Uzun vadeli bir çözüm olması açısından bobinlerin tamamını değiştirdik.
Değişim sonrasında motoru çalıştırdığımızda sorunun çözüldüğünü görüyoruz. Sizlerin araçlarında da arıza kaydı çıkmamasına rağmen videonun başında gösterdiğim gibi motor sarsıntılı ve hırıltılı çalışıyorsa bobinlerin primer ve sekonder sargılarını ölçüp sorunun bobin kaynaklı olup olmadığını kolaylıkla tespit edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.